Merhaba arkadaşlar. Bugün size GeoGebra üzerinden kesirleri toplama ve çıkarma işlemini göstereceğim. Gördüğünüz gibi beş bölü altı artı iki bölü sekiz kesirimiz var. Bunları toplamak için paydaların aynı olması gerekiyor. Ve bunun için de genişletmemiz gerekiyor. Şurada genişletme butonundan genişletelim. Gördüğünüz gibi ikisini de yirmi dörde eşitledik alt tarafı. dört ile çarptık, bunu da üç ile çarptık. Üstünü de dört ile çarparız. Bunun üstünü de üç ile çarparız. Bu yirmi bölü yirmi dört oluyor. Yanında gösteriyor gördüğünüz gibi. Bu da altı bölü yirmi dört oluyor. Bunları toplamamız lazım. Bakın toplayalım. Üst üste getirdiğimizde gördüğünüz sonuca bakar mısınız? yirmi altı bölü yirmi dört oluyor. Size de göstereyim tekrardan. Bakın yirmi ile altıyı topluyoruz. yirmi altı bölü yirmi dört. yirmi altı bölü yirmi dördü sadeleştiriyoruz. on üç bölü on iki. bir on iki bölü on ikiden bir geldiği için bir çarpı bir bölü on iki olarak sonuç elde edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi çıkarma işlemini göstereyim size. Çıkarma işlemini yapalım. beş bölü altıdan eksi iki bölü sekiz çıkartalım. Bunun için de yine genişletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Genişletelim. yirmi bölü yirmi dört gördüğünüz gibi bunu da altı bölü yirmi dört demiştik. Bunları çıkarttığımızda yirmiden altıyı çıkartıyoruz. on dört kalıyor. Sonuç yirmiden altıyı çıkartıyoruz. on dört. Bakın on dört bölü yirmi dörtten yedi bölü on iki sonucuna ulaşıyoruz. Tabi bu uygulamada başka e, kesirleri değiştirebilirsiniz. Mesela kesirlerin sayısını payı dört yapabilirim. Paydayı dört yapabilirim. Payı da pardon dört yapalım isterseniz. Buradaki payı beş, diğer paydayı da üç yapabiliriz ya da farklı şekilde değiştirebiliriz. Bunları değiştirerek de toplama ve çıkarma işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.